Merhabalar. yirmi üç Haziran iki bin yirmi beş Pazartesi, sokaklardaki çöp yığınlarla ilgili hazırladığım bir seri video var. Onunla devam ediyorum. Bugün yine bir sokaktayız. Şurada gördüğünüz gibi burası sağlık ocağı. İnsanların kaybolan sağlıklarını kavuşmak için başvurdukları bir yer. Sağlık ocağının bahçesi bu durumda. Çöpler, boneler. Ee, sokağın hali bu. Evet. Çöpleri görüyoruz. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Ki bu, ki bu sokaklar da sanırım yani yoğunlukla şey iyi bakılması gereken sokaklar. Evet. Burada çöplerin hali bu. Yer zaten, yerler zaten iğrenç bir, yani çok kötü ya. Çok kötü ya. Şuraya bakın ya. Ne olacak? Ne olacak? Ne olacak? E tabii ki vazgeçilmez unsur başıboş köpekler. Durum böyle. Haydi bakalım. Buyurun bakalım.